Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Türkiye'nin gürültü haritasını çıkarmak için düğmeye bastı. Bakanlık proje kapsamında ilk etapta on dört ilin karayolu, havayolu, demiryolu gibi gürültülü alanlarını inceleyecek ve bir harita çıkaracak.
Kalabalık caddeler, yoğun trafik, kulakları sağır eden korna sesleri. Büyük şehirlerin en önemli sıkıntılarından biri gürültü. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı konuyu yakın takibe aldı. Türkiye'nin gürültü haritasını çıkarmak için düğmeye bastı. Amaç Türkiye genelinde şehirlerin gürültü noktalarının belirlenmesi ve buna uygun strateji planlarının hazırlanması. Uygulama ilk etapta on dört ili kapsıyor. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli, Erzurum, Gaziantep, Antalya, Adana, Samsun, Eskişehir, Edirne, Muğla ve Nevşehir mercek altına alınacak. Bu illerin gürültü haritasının çıkarılmasının ardından proje tüm Türkiye'de uygulanacak. Çalışma kapsamında illerin karayolu, havayolu, demiryolu gibi gürültü alanları incelenecek. Avrupa Birliği destekli projenin bütçesi altı milyon euro olacak. otuz ayda bitirilmesi planlanan projeyi bir Türk firmasının yanı sıra iki İspanyol ve bir Birleşik Krallık firması ortaklaşa yürütecek.